Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte maç yapıyoruz. PES'te. Şu kadromuzu da göstereyim. Rakibin kadrosuna bakalım. 101 Rodri var. Sıkıntı yapabilir. Yeneriz diye tahmin ediyorum. Yenmek önemli. Rakip gelsin, geliyorum. Evet, rakip geldi. Başlıyoruz Cruyff'la. Şimdi Roberto Carlos. Neymar. Neymar yapma ya. Cancelo, tamam, tacı aldık. Carlos verdi hocam Neymar'a şimdi. Neymar, Neymar Cruyff'a. Oğlum ne oluyor ya? Dur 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 dur. Yazmayın be, yazmayın. Ederson Moraes'e gönderdik. Hocam şimdi Cruyff'a. Johan Cruyff. Cruyff da gördü hocam Messi şimdi. Lionel Messi. Hocam yeniden Cruyff'a. Cruyff. Keşke Felix'e verseydim. Hocam Teco Meri aldı. Cruyff'a. Cruyff'tan Neymar'a. Neymar. Ya olmadı. Roberto. Hop döndü. Roberto. Hakan'a. Hakan. Keşke normal vursaydım. Dudak uçuklatan vuracağım. Beckenbauer alırsın oğlum. Bravo. Şimdi Ederson Moraes. Uzun yolladı. Cruyff. Bizde bizde bizde. Tamam, Rüdiger abi. Rüdiger'den Hakan'a. Hakan aldı. Hakan'ın pası Neymar'a. Neymar da Silva Santos Junior. Neymar plaseyi koydu Neuer. Güzel başladık hocam. Güzel güzel. Mbappe. Hocam Rüdiger aldı şimdi. Rüdiger yapma ya. Tamam. Tacı alıyoruz. Marquinhos kullandı Teco Meri'ye. Teco Meri'den Messi'ye doğru bir pas. Saka kesti. Beckenbauer aldı. Beckenbauer'dan Cruyff'a. Cruyff'tan Messi'ye. Messi. Hocam Cruyff aldı yeniden. Cruyff Messi gördü şimdi. Lionel Messi. Messi, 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 Messi. Ankara Messi. Biz eFootball 24'ten gelen 103 Messi'yi bilmeyiz. Biz PES 21'den gelen 103 Messi'yi biliriz aslanım benim. Messi ile bulduk golü. Marquinhos yolladı. Cruyff indirdi. Değiştir diyeceğim. Neymar. Neymar Carlos gördü. Roberto. Roberto çalım yapacaktım, yapamadım.
Messi. Hocam Tejo Meri aldı. Gönderdi. Cruyff tek top Neymar'a. Neymar. Tejo Meri yapma ya. Ama Marquinhos koş tutarsın Marquinhos. Yapma. Tamam Beckenbauer bravo. Bravo Beckenbauer yapma. Tamam girmez girmez. Ederson var. Hocam şimdi Ederson degajı koydu. Johan Cruyff indirdi Felix'e. Felix. Neymar gördüm hocam. Hocam Neymar'ın kontrolü. Neymar. Neymar. Neymar genç Neymar. Atamadı Neymar. Tut oğlum. Tamam taş bizde. Neymar Junior. Kullandı Lionel Messi. Messi'den Neymar'a. Neymar'dan Marquinhos'a. Marquinhos'tan Tejo Meri'ye. Tejo Meri kontrol. Tejo Meri! Direkte patladı. Hayır. Direkte patladı. Tejo Meri aldı. Cruyff'a. Johan Cruyff. Yapma. Hocam yapma. Lewandowski, Messi çevirdi. Çok iyi Roberto. Carlos. İşte bu. İlk yarı 1-0 çok güzel. Ankara Messi'nin golüyle. Şöyle bir değişikliğe gideceğim. Cruyff'u ofansife çekeceğim. Buraya Mbappe'yi alacağım. Sonra şuraya Pedri gelsin. Sol beke Cancelo'yu koydum. İki değişikliği hakkımız var hocam. Sağ Salah'ı aldım. Tamam, Salah'ı aldım sağa. Böyle başlayalım ikinci yarıya da. Hocam. Hocam Rüdiger. Marquinhos. Hocam Marquinhos yapma. Ya Marquinhos ya. Rüdiger verirsin kaleye. Rüdiger tamam. Beckenbauer aldı. Sakin. Çok. 101 Rodri. Hocam Neymar'ı gördü. Neymar'dan Beckenbauer aldı şimdi. Salah. Muhammed Salah. Salah'tan Mbappe. Mbappe'den yeniden Salah'a. Salah'tan Cruyff'a. Cruyff Mbappe kaçtı. Mbappe döndü. Neymar. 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 Çok güzel anlaştık ya. Çok güzel anlaştık da. Hocam Rüdiger. Salah'ı gördü. Salah'tan Cruyff'a. Cruyff'tan Pedri'ye. Pedri Neymar'ı gördü. Mbappe'yi gördü. Mbappe. Olmuyor. Olmuyor. Hocam yapma. Rüdiger ama kaydım. Ederson kendi açıldı ama offside. Kendi açıldı ama offside.
Ederson Moraes şimdi pasla kullanacağız. Pasla kullandık Johan Cruyff'a. Johan Cruyff'tan Salah'a. Salah arkada Marquinhos'u görmüştü. Tacı alıyoruz. Biz mi onlar mı? Onlar aldı galiba. Biz almışız, tamam. Şöyle kullandık hocam Rüdiger'e. Rüdiger'den Tecomeri'ye. Tecomeri Pedri'yi gördü. Pedri biraz sürdü. Şimdi Neymar'ı gördü. Geçmedi. Keşke ara pas verseydim. Aman işte. Beckenbauer. Adam bir yön değiştirmeyi tercih etti ama Rüdiger. Şöyle gönderdi Rüdiger. Mbappe indirir mi indirdi. Salah yapma. Mbappe. Neymar. Allah. Beckenbauer adamsın ayağa çok güzel koydum. Beckenbauer adamsın. Hocam. Neymar hop. Neymar. Lan internet niye kastı orada ya? Tejomer'i şöyle çektik. Neymar. Aferin Rüdiger. Tejomer'i dalıyoruz. Mbappe Neymar'ı gördü. Lewandowski'ye ayak koyamadık Ederson. Bravo. Bravo Ederson. Bravo Ederson. Uy. Dakikalar 78. Rakibimiz korner kullanacak. Modric orta. De Bruyne gelen Ederson. Bravo. Brezilya paketi Ederson. Brezilya paketi Ederson. Evet. Şöyle. Evet, şimdi gönderdiler. <gasps> Abi nasıl? Yapma Sevinç, yapma. Nasıl girdi o ya? Ya Rüdiger tutabilirdin ama ya. Gidin ya. Şu gruptan da çıkacağım. Hocam Pedri direkt Salah'ı gördü. Salah tut, yüzlük Salah. Yüzlük Salah top tutamıyor. Tamam peki ama bu dön kaleye aslanım. Ederson. Ederson hadi ver. İnternet kasma, internet kasma. Kasma internet. Ederson dik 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 dik. Dik tamam. Neymar. Neymar nasıl indirsin? Şu Cancelo. Cancelo. Hocam Neymar'ı gördü. Neymar topuyla. Çek Neymar işte. Çek şu topu topuyla ya. Allah'ım ya Rabbim. Al işte ya. Offside Allah'tan. Beckenbauer yolla ileri oğlum.
Beckenbauer yolladı. Neymar indir. Pedri. Çok iyisin Pedri de. Orayı keşke oraya vermesi. Tecomeri aldı. Verdi Mbappe'ye. Mbappe'den Marquinhos'a. Marquinhos'tan Salah'a. Neymar. Ya Neuer aldı ya. Bekleme ha. Degaj atıyor. Yolladı degajını. Rüdiger de o. Mbappe'ye vermezsin Rüdiger, adamsın. Tecomeri Marquinhos'a. Marquinhos bir de verebilse. Veremedi işte. Tecomeri aldı yeniden. Şimdi Salah gördü. Salah ortası. Mbappe. Neymar vurdu. Ya Marquinhos çık oradan. Marquinhos oradan çekil. Çekil oradan. Çekil oradan Marquinhos ya. Artı 5. Yenmem lazım. Haydi Beckenbauer haydi. Beckenbauer yolladı hocam, Mbappe indirdi Pedri'ye. Pedri kafayla Marquinhos'a. Marquinhos'tan Johan Cruyff. Johan Cruyff. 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 İşte bu. 93 Johan Cruyff. Yes. İşte bu be. İşte bu. Yes. Çek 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 çek. Aman aman Cancelo dön kaleye. Bekle Ederson. Dik Ederson hocam indiriyoruz ve bitiriyorsun maçı. Aman. Hayır. Hakemin 90 artı 5 vermesi benim 90 artı 7'de gol yemem. Başlamayacağım ki. Ya bu nasıl maçtır ya?